İnegöl'de bir sandalye fabrikasında yangın çıktı. Alevler itfaiye ekiplerinin uzun uğraşları sonucu söndürüldü. Edinilen bilgilere göre Ağaç İşleri Sanayi 29. Sokak'ta bulunan bir sandalye fabrikasında henüz bilinmeyen bir nedenden dolayı yangın çıktı. Alevleri gören vatandaşlar durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine yangın yerine çok sayıda itfaiye ve polis ekibi sevk edildi. Ekipler iş yerinin üst katındaki yangına müdahale etti. Yangın uzun uğraşlar sonucu kontrol altına alındı. Yangın nedeniyle çatı katında iş yerinde maddi hasar meydana geldi. Yangının çıkış sebebi ise araştırılıyor.